Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, Moodle sayfasına eklediğimiz bir dersin içeriğini düzenlemeden, düzenlemeden bahsedeceğiz. Bunun için daha önceden atadığımız dersin içerisine girmemiz gerekiyor. E, gördüğümüz gibi burada üç tane seçili ders var daha önceden eklediğimiz. Biz şimdilik öğrenme psikolojisi üzerinden gidelim. İçerisine tıkladık. İlk olarak yapmamız gereken sol tarafta bulunan düzenlemeyi aç butonunu aktif hale getirmemiz. Ee, düzenlemeyi aç dedikten sonra gördüğünüz gibi biz burada ee, öğrenme psikolojisinin alt başlıkları olarak uyarladık ve e, bilgileri girdik. Şimdi bir tane de bunu nasıl yaptığımızı birlikte bakalım. Konu on dört. Düzenlemeyi aç dediğimiz için alt tarafta hemen özet düzenle butonu var. Buna tıkladığımızda konu on dördün yerine isim olarak ne görünsün? Ee, biz diyelim ki öğrenmeyi etkileyen faktörler dedik. Özet kısmında da iki bin on dört öğrenme psikolojisi yer alsın arkadaşlar. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Gördüğümüz gibi dersimizin alt bir başlığı buraya gelmiş oldu. Şimdi bu alt başlığında içeriğini ekleyeceğiz. Bunun için yeni kaynak ekle. Sağ tarafta iki e, butonumuz var. Açılır butonumuz gördüğünüz gibi. Buradan yeni kaynak ekle deyip sayfa ekleyeceğiz arkadaşlar. Sayfamızın gene bir adı olacak. E, içeri girdiğimizdeki başlığı. Bu da öğrenmeyi etkileyen faktörler olsun gene aynı şekilde. Ler dedik. E, açıklaması. Açıklamasına da gene öğrenmeyi etkileyen faktörler diyelim. üç nokta koyalım, devam ettiğini göstersin. Sayfanın içeriği. Daha önceden e, yazmış olduğumuz güncel konunun içeriğini sayfa içeriği kısmına yapıştırdık. Kopyala yapıştır yöntemiyle e, ve en son kaydet ve derse dön diyeceğiz. Kaydet ve derse dön dediğimizde gördüğünüz gibi e, dersimizin alt başlığı da bilgi halinde buraya gelmiş oldu. Tıklayalım bakalım. Öğrenmeyi etkileyen faktörler dedik. Başlığımızı buraya atamıştık. Başlığımız burada ve konumuzda gördüğünüz gibi buraya gelmiş bulunmakta arkadaşlar.
Bir de buna e, siteye gelen kullanıcıların daha sonra da erişmeleri için indirme butonu koyalım. Bu bilgileri aynı şekilde indirebilsinler. Bunun için arkadaşlar e, yine sağ taraftaki pardon sağ taraftaki butonlardan kaynak ekle diyeceğiz. Ekle dedik. Kaynak diyoruz. Kaynağımızın adı iki bin on dört Öğrenme Psikolojisi Ders Notu olsun. Açıklama kısmına da tıklayınca ineceği için indirmek için tıklayınız yazalım. Dosyayı e, kişinin yani kullanıcının indirmek istediği dosyayı buraya sürükle yöntemiyle bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. O dosya burada masa üzerimizde şu şekilde şöyle çekip bırakıyoruz. Dosyayı eklemiş oluyor. Kaydet ve derse dön diyoruz tekrar. Kaydet ve derse dön diyoruz. Bakalım doğru yaptık mı? Evet. Gördüğümüz gibi iki bin on dört öğrenme psikolojisi ders notu şeklinde gelmiş oldu. Buna tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi bilgisayarımıza bu ders notunu indirmiş oldu.